Evet, bugün yeni bir ölçü biriminden bahsedeceğiz birlikte. Şimdi diyelim ki ben bakkala gittim. Dedim ki süt istiyorum. Veyahut diyorum ki sıvı yağ istiyorum. Şimdi süt ve sıvı yağın ölçü birimi olarak düşündüğümüzde ortak bir noktası vardı. Neydi bu? İkisi de sıvı madde olduğu için neyle bir ifade edilirdi? Litreyle ifade edilirdi. Yani ben derdim ki benim elimde 2 litre süt var, 1 litre süt var veya derdim ki 2 litre, 2,5 litre sıvı yağ var derdim. Çünkü bunlar sıvı maddelerdi. Peki biz her zaman sıvı tüketmiyoruz değil mi? Katı olan maddeler de var. Mesela pazara gittik, dedik ki limoncu limoncu bana limon ver. Peki nasıl diyeceğim? Bana 5 litre limon ver mi? Veya geldik domatesçiye. Domatesçi, domatesçi bana oradan 8 metre domates ver. Doğru oldu mu? Veya geldik meyve alalım dedik, elma alacağız. Dedik ki elmacı, elmacı bana oradan işte 10 metre elma ver. Doğru oldu mu? Olmadı. Çünkü metre uzunluk birimidir. Litre de sıvı ölçü birimidir. E peki ben bunlara ne diyeceğim? Yani gidip salatalık almak istediğimde ne diyeceğim? Bunu nasıl ifade edeceğim? Şimdi katı maddelerinde bir ölçü birimi var. Yani pazara gittiğimde ben salatalık istiyorsam bana oradan 5 metre veyahut 5 litre salatalık ver demem. Çünkü katı olan maddelerin ölçü birimi kilogramdır. Ben oradan derim ki bana oradan 5 kilo salatalık verir misin? 3 kilo elma verir misin? Yarım kilo domates verir misin? 2 kilo limon verir misin derim. Şimdi her maddenin dedik veya her bir işlemin bir birimi vardır veya dedik ki mesela para birimimiz liradır dedik. Sıvıların ölçü birimi litredir dedik. İşte bir yerden bir yere olan aradaki mesafeyi ölçüyorsam dedim ki uzunluktur ve uzunluğun ölçü birimi metredir dedim. Şimdi de diyoruz ki katı olan maddelerin tartıldığı zaman elde ettiğimiz ölçü birimi kilogramdır. Kilogramın da daha alt olan basamağı, daha küçük birimi gramdır. Temel birimi gram, daha büyük birimi kilogramdır. Aynı litrede olduğu gibi.